Normalde küçük boyutlu polipleri kişiler kendileri tespit edemezler. Polibin çapı arttıkça ancak bulgu vermeye başlayabilir. Bu gibi durumlarda dışkıda gizli kan veya aşikar kan, kabızlık, ishal, karın ağrısı gibi bulgular oluşabilmektedir. Ancak poliplerin çoğunluğu küçük evrede olduğundan kişiler bunu kolonoskopi yaptırmadan tespit etmeleri pek mümkün olmamaktadır. Bu nedenle biz kırk beş yaşından sonra herkesin bu polipleri tespit edebilmesi için kolonoskopi yaptırmasını öneriyoruz. Ancak ailesinde kanser bulunan kişilerde ise taramaya daha erken yaşlarda başlamaktayız. Normalde küçük boyutlu polipleri kişiler kendileri tespit edemezler. Polibin çapı arttıkça ancak bulgu vermeye başlayabilir. Bu gibi durumlarda dışkıda gizli kan veya aşikar kan, kabızlık, ishal, karın ağrısı gibi bulgular oluşabilmektedir. Ancak poliplerin çoğunluğu küçük evrede olduğundan kişiler